Ve arkadaşlar ekranda gördüğünüz üzere bu şekilde takipçilerimiz hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Merhaba dostlar, bugün sizlere işin sırrıyla beraber geldim ve bugün nasıl on bin adet takipçiyi ucuz, hızlı, güvenilir bir şekilde gerçekleştirdiğimden bahsedeceğim. Ve bu videomda kanıtlı bir şekilde sizlere geldiğinden vesaire hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığına videomuzda devam edelim. Öncelikle arkadaşlar direkt buradan üç çizgiye tıklıyorsunuz ve buradan gizli hesap ibaresi var. Bunu kapatmamız gerekiyor. Herkes açık bir hesaba sahip olduktan sonra dediklerimi yapabilirsiniz. Şimdi hemen siteye geçelim. Arkadaşlar sitemizin ismi Medya Marketim. Sitede böyle güzel hizmetler bulunmakta. Öncelikle dış arayüzünden bahsedeyim. Dış arayüzünde böyle güzel hizmetler vesaire, neden Medya Marketim ve vesaire. Burada güzel bir tanıtım vesaire bulunmakta. Siz direkt açıklamadan henüz hesabınız yok mu kısmına geliyorsunuz arkadaşlar ve buradan kullanıcı adı, e-mail, adımız, soyadımız ve numaramızı yazarak site içinde bir üyelik oluşturuyoruz. Buraya herhangi bir bilgilerimizi vermiyoruz. Instagram vesaire. Arkadaşlar en son buradan oluşturduğumuz hesap bilgisiyle giriş yap kısmından kullanıcı adı ve şifremi girerek giriş yapıyorum. Ve girişimi yaptığımda güzel bir arayüz açılıyor ve bu arayüzden arkadaşlar istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Verdiğimiz toplam siparişi, taleplerimizi, bakiyemizi, harcanan bakiyelerimizi aşağı doğru indiğimde tıklıyorum kategori yazan kısmı arkadaşlar ve burada gördüğünüz üzere Instagram'da Türk beğeni, yabancı beğeni, bot beğeni, Instagram takipçi, video izlenme, yorum, TikTok takipçi beğeni, her şey arkadaşlar bulunmakta sitede ve istediğimiz miktarda satın alabiliyoruz. İsterseniz ufak miktarlarda da deneyip daha sonrasında yüksek miktarlar yükleyebilirsiniz. Şimdi bakiye yüklemeden bahsedeyim. Direkt buradan arkadaşlar bakiye yükleme sayfasına geliyorsunuz. Kredi banka kartı ile üç D güvenilir bir şekilde ödeme yapabilirsiniz ve havale E F T ile de ödeme yapabilirsiniz. Direkt arkadaşlar ikisi de anında olarak hesabımıza geçiyor. Bu şekilde yükleyebilirsiniz. Ben önceden yüklemişim ve bugün siparişimi vereceğim. Buradan hemen geliyorum. Instagram'ı seçiyorum arkadaşlar ve buradan tıklıyorum ve burada bir sürü hizmetlerin olduğunu görebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere yüzde yüz Türk takipçi beğeni vesaire varmış. Bot beğeni varmış. Instagram takipçi izlenme falan. Ben buradan hemen yüzde yüz Türk takipçiden alacağım misal. Buradan tıkladım. Gerçek beğeni, Türk takipçi vesaire. İstediğimizden alabiliyoruz. Fiyatları gerçekten çok uygun arkadaşlar. Sadece Türk takipçi değil, yabancı da bulunmakta. Şöyle yabancı beğeni vesaire göstereyim. bin adet başı bir lira otuz kuruş arkadaşlar. Instagram'da beğenini de istediğimiz bir gönderi videomuza vesaire alabiliriz. Ve buradan ben takipçi alacağım ve buradan istediğim servis seçiyorum. Bir sürü servis bulunmakta. Sizin bütçenize göre olandan alabilirsiniz. Bunu seçtim ve bağlantı yazan kısma Kullanıcı adımı yazıyorum. Kullanıcı adımı girdim. Ne kadar almak istediğim. Ben bugünkü videomda ne kadar alsam elli tane falan almak istiyorum arkadaşlar. Ve buradan sipariş vere tıkladım. Ve gördüğünüz üzere siparişimiz alınmış. I D C, hizmet, miktar, tutar vesaire burada gözükmekte. Sol menüden arkadaşlar siparişlerim sayesinde bunu takip edebilirsiniz. Takipçilerimiz geldiğinde hep beraber sizinle videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Ve arkadaşlar şu şekilde geldiğini görüntüleyebilirsiniz. Şöyle her sayfamı yenilediğimde bunların gelmeye devam ettiğini görüntüleyebilirsiniz.